Sadaka verin, ömrünüz artsın demekteki maksat ömrü uzatmak değil ki. Ömür uzamaz. Çünkü insan yaratılırken annemizden doğduğumuz andan itibaren alıp vereceğimiz nefesin sayısınca yaratılırız. Kaç milyon soluk alıp vereceksek o kadar nefes verilir bize. O nefes sayısınca ömrün var. Bir tane artmaz, bir tane eksilmez. فَاِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ. Onların ecelleri geldiğinde ne bir an ileri ne bir an geri alınmaz. Alın yazısı kader midir? Alın yazısı kadere kulun verdiği makamdır. Alın, Allah Azze ve Celle kulun yüzünü sıvazlamıştır inancı var ya, Cenab-ı Hak insan yüzünü Rabbim kendi sanatımla, kendi nurumla şekillendirdim diyor. Onun için her insanın yüzü dokunulmazdır. İnsan yüzüne vurmak İslam'da haramdır. Biliyor musunuz? Yüze vurmak. Çocuğunuza tokat atıyorsunuz, atmayın. İster büyük, ister küçük. Yüze vurmak haramdır. Çünkü yüz Allah'ın hususi sanatıyla yarattığıdır. Hele bu ağızdan küfretmek, Allah'ın yarattığı yüz. Hele bu ağızla efendim içki içmek, sigara içmek, uyuşturucu içmek ne kadar kötü bir şey. Allah'ım kötü alışkanlıklardan, haramlardan koru bizi ya Rabbi. Alın yazısı bir kardeşim kadere verdiğimiz isimdir. Alın yazısı dini bir terim değildir. Halkımızın, milletimizin, insanların bazen felek, bazen alın yazısı kader manasına kullanılır. Peki alın yazısı değişir mi? Asla değişmez. Kader ya da alın yazısı asla değişmez. İnsan ne oruç tutarak, ne namaz kılarak, ne tevbe ederek, ne de işte sadaka vererek, ne de muska yazdırarak, haşa ki muska yazdırmak dinimizde yoktur, yanlıştır. Hele hele hanım kardeşler, böyle birinin evinin huzurunu bozmak için falan filan yaptırıyorlar falan ya. Bu doğru bir şey değil, günaha sokar sadece kendini. Kaderi değiştiremezsiniz. Devletlerin kaderi var mıdır? İnsanların kaderi var. Evet, devletlerin de kardeşlerim, iktidarların da, güçlü olmanın da bir kaderi vardır.
Ne Bizans İmparatorluğu vardı, ne Göktürkler vardı, ne Hun Türkleri vardı, ne Doğu Roma vardı, ne Pers İmparatorluğu vardı, ne Endülüs vardı, Osmanlı vardı, Selçuklu vardı. Dünyada bir sürü devletler vardı. Her şeyin eceli olduğu gibi devletlerin de bir eceli vardır. Topraklar o devlete geçer, o millete geçer, bir şey olur, öbürü orayı alır, öbürü olayı işgal eder filan falan. Bayrak değişir, ırk değişir ama namaz, mesela on rekat namaz, öğle namazı, Peygamberimiz zamanında da on rekat kardeşlerim. Efendim Endülüs'te de on rekat, Selçuklu'da da, Osmanlı'da da, Cumhuriyet'te de, Almanya'da da, Çin'de de. Din, Allah'ın dini bize emredildiği gibi. Hazreti Nuh'un kavmiyle ilgili Kur'an'daki ikinci örnek oydu. Allah Nuh'a şöyle vahyettik. Bil ki kavminden şimdiye kadar iman etmiş olanlardan başka artık kimse iman etmeyecektir. Geleceğe dönük Allah söylüyor bakın. Sana iman edenlerden başka, senin kavminden başka hiç kimse iman etmeyecek. Geleceğe dönük bir vaat. Onun için yaptıkları şeylerden dolayı kendini üzme, kederlenme ey Nuh. Allah Nuh'a söylüyor, Nuh peygambere. Onun için Cenab-ı Hak geleceği bilir. Cenab-ı Hak kaderi yazmıştır. Biz yaptıklarımızdan sorumluyuz. Onun için biz iyi ve güzel şeyi yaparsak, sadakayla ömrümüzü nasıl arttırırız? Sadakayla ömür güzel yaşarsın, bereketli yaşarsın. Mesela öyle bir gün geçirdik ki bütün ömrüme bedel diyorsun değil mi? Sevdiğin biriyle oğlunun mutluluğunu görüyorsun. İstediğin ahlakta güzel bir gelin kız bulmuşsun. Düğün yapıyorsun. Allah'ım bütün ömrüme bedel şu diyorsun ya. Ha işte bak ömrün uzadı, gördün mü? Yani bazen bir gün vardır insanın kırk yıla bedeldir. Bazen de bir dakika bir sene gibi geçmez bir türlü. Zehir zıkkım olur insana. Onun için sadakalar, ibadetler insanın mutlu, Allah katında değerli bir ömür sürmesini sağlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.